Sürekli konuşuyorsun. Bir kere de sus nedir? Kadın dediğin susar ya. Sana bir şey söylüyorum, sürekli car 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 konuşmaya başlıyorsun. Bir kere sus da beni dinle.
Ay ne yapalım, biz de Emre ile evlilik yolundayız. Düğün yeri, organizasyon, koşturmaca. E aşkım, sen neler yapıyorsun?
Ya ben de aslında bir dil okuluna gitmeyi planlıyorum. E, dilimi geliştirdikten sonra belki staj ya da iş ilanlarına başvurabilirim diye düşünüyorum.
Ben evlilikten bahsediyorum. Sen hala yurt dışı kariyerden konuşuyorsun.
Because you know in a moment.
I felt like.
Her şey.
Alo. Kızım şimdi annen söyledi bana. Kız kıza yurt dışına gidiyormuşsunuz. Hele ki kız kıza asla izin vermiyorum yanınızda bir büyük olmadan. Sakın bir daha bu konuları konuşma benimle.
Tamam baba.
Evet Büşra Hanım, hem para kazanıyorsunuz hem de dil öğreniyorsunuz. Aynı zamanda farklı kültürleri de
E, sizi Dubai, Avustralya, İrlanda ya da Malta'ya yönlendirebilirim Ece Hanım.
Peki bunu gerçekten yapabilir miyiz Serap Hanım? Çünkü ben otuz beş yaşındayım ve kariyerim için buna gerçekten ihtiyacım var. Serap Hanım. Alo.
E, tabii ki yapabilirsiniz. İstedikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok.
Çok teşekkür ederim Serap Hanım. Bunu duymaya ihtiyacım vardı.
Rica ediyorum. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Süreçle ilgili her şey tamam. Vize dosyalarımız eksiksiz bir şekilde hazır. Vizelerimizden onayları alacağız.
Süreçte sizi çok bunalttık, çok başınızı ağrıttık. Özür dileriz hepimiz. Bu bizim kız kıza ilk yurt dışı seyahatimiz. İlk kez İngiltere'ye gideceğiz. O yüzden çok heyecanlıyız. Size de çok güveniyoruz.
Hiç sıkıntı yok. İstediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Heyecanınızı da çok iyi anlıyorum. Umarım çok güzel bir tatil olur.
İnşallah.